Efendim Tülay bizi bugün kahvaltıya davet etmiş. Sizi çekmeyeceğim, merak etmeyin. Evi de çekmeyeceğim.
Nuniş bırak. Al.
Dağınık.
Neler var? Şöyle bir bakalım.
Saklamak da buraya gelecek.
Nereye?
Servis yapıyorum.
Maydanoz, nane, yeşillikler. Bu tuzlu yoğurt.
Bu kalsın. Sakla.
Hatay'ın ünlü tuzlu yoğurdu. Bunu herkes tanıyor zaten. Sürme peynir.
Baba hangi? Ha.
Süper bir tat. Neydi bunun adı? Sürk. Bu Ayhan'ın annesinin işi değil mi Ayhan?
Evet.
Bu da annesinin işi.
Tuzlu yoğurt da mı annesinin? Bunu da Ayhan'ın annesi yapmış. Ay süper, bayılırım. Vallahi ağzım sulandı. Bu Tülay yaptı. Harika görünüyor Tülay. Şöyle bir bakalım.
Zeytin salatası.
Zeytin salatası. Ellerine sağlık. Bu yine Antakya için çok önemli bir yiyecek. Kahvaltılık. Yeşil zeytin. Bu da Ayhan'ın fabrikasından. Ayhan, sırf sana konuk olmuşuz. Şu ne? Bu da siyah zeytin.
Siyah zeytin üzerine kekik.
Üzerinde kekik var.
Ne?
Vay Tülay, domateslere bak. Domates. Reçel. Bunu annem mi yaptı?
He, o annemin ayva reçeli.
Bunu annem yaptı. Tereyağımız var.
Hadi baba.
Beyaz peynirimiz.
Sen öyle geç.
Örgülü.
Örgülü peynir mi?
Bütün bu iş.
Yumurta.
Ya artık yeter.
Bir saniye baba.
Otur otur sen ne çeksin bir şey olmaz.
Tanıtıyoruz. Teyzem bak. Baba otur, sen çekmeyeceğim. Otur. Şu an sabah sabah çekilmek istemiyor herkes. Mor gözlerle kalkmış.
Evet.
Yok, ben çekebilirsin.
<laughs> Bu ne?
Hayır.
Hangisi? Bal o.
Bal mı? Gül reçeli mi?
Nuniş bal mı?
Bal.
Bal bal.
Bal. Şu beyaz peynirimiz, diğer bir peynir çeşidimiz.
Evet.
Bu da Antakya için çok önemli.
Samandağ yerli peynir.
Samandağ yerli peynirmiş.
Evet.
Pardon, bu Samandağ yerli peynir. Şu da çok önemli. Kekik, dağ kekiği diyoruz biz buna. Şuradaki zeytinyağla birlikte yeniyor. Ekmeğin önce zeytinyağıya basıyorsun.
Batır servis.
Ondan sonra kekiğe basıyorsun. Çayımız var. İşte soframızda. Çok güzel bir sofra. Teşekkür ediyoruz bizi davet ettiğiniz için.
Acıktık, acıktık.
O da acıkan bir insandı. <laughs> Peki Tülay da çayları dolduruyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Baba hoşça kal de. Öyle denmez. Hoşça kal.
Hoşça kal. Hangi TV'densiniz siz?
Emel TV. <laughs> Hadi bay bay. Teyzem gel izleyecek bunları.